Sevgili Berdan, Farsça kökenli olan isminiz sert başlı at, hoş, latif, yakışıklı anlamına gelmektedir. Hassas, kırılgan ve içe dönük bir yapınız var. Sezgileriniz oldukça kuvvetlidir. Huzur ve uyum ararsınız. Bulunduğunuz ortamda barış olmasını istiyorsunuz. Sempatik ve arkadaş canlısısınız. Ev hayatını seviyorsunuz. Biraz ağır hareket edersiniz. Güvenilir ve sağlam adımlar atıyorsunuz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. En olumsuz olaylarda dahi umutlarınızı yitirmezsiniz. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Üstün güçlere sahipsiniz. Hırslı ve zorluklara direnen bir yapıdasınız. Tereddütlüsünüz ve karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. İsminiz size sorumlu, kendi kendine yeten ve güvenilir bir nitelik veriyor. Size fırsat verilirse liderlik, yönetme yeteneklerinizi geliştirerek işinizde başarılı olabilirsiniz. Her şeyde kaliteye önem vererek müreffeh olmayı arzuluyorsunuz. Kontrolü bırakmayı sevmiyorsunuz ve tavsiyeleri hemen kabul etmiyorsunuz. Güçlü, kararlı bir doğaya sahipsiniz ve yardımcı olma arzunuzla başkalarının hayatlarına hükmetmemek veya müdahale etmemek konusunda dikkatli olmalısınız. Bu isim sizi zaman zaman çok güçlü kılar ve doğal hassasiyeti ve incelik özelliklerini sınırlayabilir. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. Kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen güven duymama, çekingenlik, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. Oldukça inançlısınız ve yüksek amaçlar taşıyorsunuz. Derin ruh dünyasına sahipsiniz. Görevinizin bilincindesiniz. Yetenekli, sadakatli, tutkulu ve şifacısınız. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Zaman zaman sakinlik, sessizlik, durgunluk, dinginlik ve yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Açık havada bir deniz kenarında olmak sizi ruhen rahatlatır. Kaybolan özelliklerinizde sürekli bir arayış içine girebilir, şüphe ve güvensizlik duyabilir, özgüveninizi kaybedebilir, aşırı duygusal olabilir ve gerçekleşmesi zor hayaller kurabilirsiniz. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz.
Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci et gmail nokta com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Sizler için hizmet veren kanalımızın büyük bir aileye dönüşebilmesini sağlayabilmek için kanalımıza abone olmanızı, bildirim butonunu açmanızı ve videolarımızı beğenmenizi önemle rica ediyoruz. Ayrıca spor kulüplerine takım ruhu ve motivasyon oluşturmak, hocaların mevki eşleştirmelerini doğru yapabilmelerini sağlamak için kadro ve transfer uyum analizleri, takımın enerjisini, fiziksel gücünü, motivasyonunu yükseltmek, ruhsal yapısını düzeltmek amacıyla formaların ışık, renk ve leke kullanımının enerji çakralarına göre düzenlenmesi konularında sezonluk teknik danışmanlık hizmeti vermekteyiz.